Merhabalar. Bu cihazı kimler kullanamaz? Ağzından aktif kanaması olanlar, göz içi basıncında ya da beyinde bir anevrizmatik durum varsa doktorlarına danışmadan kullanmamalılar. Zaten ağızdan aktif hemoptizi dediğimiz kanama olan hastalar bunu kullanamazlar. Ama şöyle 24 saat kanamanın bitiminden sonrasında ben kullanımını denettirdiğim akciğerindeki lekeli alanlardan kanaması olan hastamda hafif hafif deneme 24 saat geçtikten sonra yapılabiliyor. Tekrar ana dikkat edilecek öğe zorlamamak, abartmamak, dengeleri şaşırtmamak. Sakin, tatlı, adım adım bir merdiveni çıkar kondisyonunda yapmak. Yani aldığınız elinize, burnunuzdan sakince boşalttınız. Ben çok uzun tutabilmeye başladım ve kendimdeki değişimin gücünü 17 yıldır hastalarımda gördüğüm için mutlaka o yüzden herkesin denemesi, tecrübe edinmesi ve bu şifayı, bu gücü bedenine sağlaması çok önemli. Şifa olsun efendim.